Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü yapacak olduğumuz Toyota Corolla 1.6 GLİ modeli olanlardan efsane kasanın göstergesi. Her şey çalışıyor fakat şuradaki rakamların çalışmadığını söylediler. Muhtemelen kilometre zaten çalışıyormuş. Muhtemelen bunun dişlileri zamanla yağsızlıktan kırılıyor diye düşünüyorum. Hep birlikte bir söküp bakacağız bakalım. Evet arkadaşlar, söktük. Göstergemiz ilk çıkan dijital göstergelerden. Burada gördüğünüz gibi kartı var. Kilometre teli yok. Şuradaki gördüğünüz yuvarlak kısım step motor. Step motoru. Bakın. Step motorunda muhtemelen bir sorun ya da sürücüsünde bir sorun var. Yalnız şöyle düşünüyorum. Bunlarda büyük bir ihtimal lehim, soğuk lehime düşme olayı çok olsa gerek. Çünkü eski araç, sarsıntı, titreşimlerden dolayı. Bir bakalım bakalım ne olacak. Arkadaşlar, arızayı çözdük. Step motorla alakalı bir sıkıntı varmış. Şu anda gördüğünüz gibi içerideki rakamlar dönüyor. Kilometremiz 60'ta. Kilometreyi biraz daha arttıralım. Şuradan frekansını tam olarak bilemediğimiz için aynen o belli bir frekans aralığında. Yani çok hassas bir noktada şu anda gördüğünüz gibi içerideki rakamlar dönüyor. Şu yukarıki de dönüyor zaten. Yani şu anda kilometreyle alakalı bir sorun şu anda yok. Sorunu çözdüğümüze göre bu videoda bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Yorumlarınıza da tabii önem veriyoruz. İhtiyacı olan, yardıma ihtiyacı olan her zaman rahatsız edebilir, arayabilirler, yazabilirler. Çok teşekkürler, hayırlı günler.